Merhaba arkadaşlar. Bu Minecraft'ta yeni bir seri yaptım. Bayağı gezdim. Onları yapmak için. Gel. Yaptım. Neden burada adam var? Çık çık. Çıksana. Gidiyor ama fırsat. Neyse. Bayağı uzaklara gittim. Hep bakır kazdım. Şöyle göstereyim evin içine. Şu meşalelerden yaptım. Sıralama yaptım. Soluk bahçe çok kötüydü. O kadar elmasım var. Neyse. Zırhım böyle. Neyse. Ateş koruması, dikenler bir. Koruma, koruma, koruma. Tamir, geri tepme, keskinlik. Bakır şey yaptım. Böyle. Öyle. Neden olmadı ya? Creeper. Bu. Ben fırsatı gördü. Gelişe bak. Öldürdüm. Büyük ormanda mı ne doğduk? Oradan tahta topladım. Kuru fasulye. Bir de burada büyük bir kuru fasulye yaptım. Karıştırıyorum. Kuru fasulyeyi. Böyle.
Bakın. Birazcık içecek. Böyle. Fazla yaklaş. Birazcık sıcak. O yüzden böyle oluyor. Ama normalde tadı güzel. Gel. Gel. Gelsene. Hani yürüyorsun sen? Şu tren düşerse çok iyi olacak. Hayır, kılıçla vurmak gerekiyordu. Çok boğulmuş oluyor. Boğulmuşların deniz bölgesi şu anda bu biyom. Çok boğulmuş oluyor bu biyomlarda. Ölmezse hı. Ölüyor. Oo. Oo, yarım bitiş bölgesi. Aa, fasulyem buraya da dökülmüş yanlışlıkla. Az kalsın Minecraft'ı silecektim. Bakın şurayı görüyorsunuz değil mi? Tam bak, beyaz bir tane artı var. Artıya benzeyen bir şey, beyaz bak. Onu görüyorsunuz değil mi? Onun olduğu yere bakın, şurada bir beyaz bir çizgi var. Oo, gülen bir tane surat zannettim. Öyle bir şeyse Minecraft'ı kapatırdım.
Kaç yıl oynadım oğlum oyunu. Bakın. Birazcık da gerçek gibi. Oyunun kendi efekti gibi. Game mode'a geçip bütün şu yeri patlatmak isterdim. Bunlar ne alaka? Evim böyle. Şunlar var. Gerçeğini de yapacağım tabii ki de. Allah! Lan? Hocam çok garip. Bakın şu ağız, şu göz, bu da göz. Ben şurayı kazıyordum en sonunda olmuştu. Bu ne biçim ses? Oğlum Mojang'a dava açacağım en sonunda. YouTuber'likten para kazandığım zaman da Mojang'a dava açacağım şu sesler yüzünden. Oğlum bazı kişi şöyle oldu ya, korktum bir an. Ben burada ne kadar duruyordum, bu kadar büyük mağara mı varmış? Neyse işte böyle. Görüşürüz.